Efendim, yetmiş bir fırka helak olacak diyor, bir fırka kurtulacak. Bununla ilgili açıklamacı bilgi istiyorum. E bu uzun bir meseledir. Bunu ben anlatıyorum. yetmiş iki fırka helak olacak. Ve setefteriku fırka ümmeti, benim ümmetim, İbn-i Mace hadisi, selâsen ve seb'ine fırka, yetmiş üç fırkaya bölünecek. Hepsi namaz kılan, hepsi hacca giden, hepsi Müslümanım diyenler yetmiş üç fırka olacak. Kullûn finnâr, hepsi ateştedir. İllâ vahide, tek ehli sünnet vel cemaat. Kimdir onlar sordular. Hümüllezîne alâ mâ ane aleyhi ve ashab. Ben ve ashabımın yolundan kıyamete kadar gidenler. Ben deyince sünneti teşkil ediyor. Ashabım deyince cemaatin inancını temsil ediyor. Başka hadise el cemaatü, cemaattır diye de beyan etti. Tirmizi'de de var. Men fârekal cemaate kıyde şibrin, cemaatin inancından bir karış ayrılan fakat hâlâ ribkatel islam min unuk. İslam ipini boynundan çıkarmış olur. Şimdi diğer yetmiş iki fırka, Mutezile var, Şia var, Cebriye var, Kaderiye var, Müşebbiye var, Mürciye var, var da var. Bunlardan zaruri meseleleri, amentü gibi esasları inkar edenler kafir olur. Namaz beş vakit inkar etse, kaderi inkar etse bunlar kafir olur. Ama bazı ihtilaflı mesele, mesela sahabeden Ebu Bekir'i sevmiyorum, işte Ömer'i sevmiyorum falan, bunlardan kafir diyemiyoruz. Hal böyle olunca Mutezile mezhebinde de işte Allah'ın sıfatları yok diyor, bir şeyler diyor. Böyle değişik şeyler var. Bunlardan kafir eden kısmı var, etmeyen kısmı var. Kafir ederse ebedi cehennemden çıkamaz. Kafir olmayıp da bozuk inançta ölürse itikadının pisliği kadar cehennemde yanar, sonra yine cennete çıkar diyor İmam Rabbani. Ama ehli sünnetten hiç azaba düşmeden cennete girecek çok var. Ama onlardan da azaba düşen olabilir muvakkaten. Fakat ehli bidatten, yani diğer yetmiş iki fırkadan direkt cennete gidecek hiç yok. Çünkü hadiste diyor küllüğüm hepsi buyurulduğuna göre ehli sünnet olmayan mutlaka cehenneme uğrayacaktır. İmanını kurtardıysa bozuk itikadı kadar yanıp temizlenip çıkacaktır. Allah ehli sünnet itikadından bizleri ayırmasın.